Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? <clears throat> Ben de iyiyim işte. Güzel bir pazar keyfi hesabı nasıl oluyorsa. Şantiyeci arkadaşlarım var benim, Türkiye'nin her yerinde. Bu arkadaşlar Gürcistan'da çalışıyorlar. Orada benim hikayelerimi anlatmışlar. Benim videolarımı izletmiş diğer arkadaşlara. Onlar da KAT açılımını benden istemişler. Videoda çek gönder diye. Halbuki daha önce çekmiştim. Sonuçta arkadaşlar gurbetteler. Gürcistan'dalar, vatanından ayrılar. Hoş, Gürcistan da bizim farklı bir durum yok. Gittiğin her yer, ekmeğin yediğin her yer senindir yani. Orası senin, burası benim diye bir yer yok. Ekmek yediğin her yer senindir yani. Yeter ki sen oraya layık ol yani. KAT açılımı şöyle. Kamu Amele Teşkilatı. Kamu Amele Teşkilatı'nda yaşamak istiyorsanız yalnızca en fazla ilkokul mezunu olmanız yeterli. Çünkü lise, üniversite mezunları biraz orada zorlanır yani. Biraz gurur yapabilirler yani. Ben üniversite bitirdim yani, ben çaycılık yapamam. İşte ben <clears throat> karpuz yükleyemem, fındık toplayamam. Aç kalırsan toplarsın kardeşim. Böyle bir toplarsın ki. <laughs> Daha olmadan toplarsın vallahi. Kamu Amele Teşkilatı'nda çalışacaksın. Türkiye'de en değerli meslek bizim meslek. Kaynakçılık. Şantiyelerde çalışacaksın. Adam birinci ay maaşını verecek, ikinci ay verecek, üçüncü ay iş bitimine doğru kaynanam doğum yaptı, görümcem kocaya kaçtı nedenlerle parana üstüne yatacak. Niye? İşi ucuza yapacak. Ona para kalmayınca başlayacak işçiden çalmaya. Ya malzemeden çalacak ya işçiden. Garanti yani. Üçüncü bir yol yok. Ya işçinin maaşını tırpanlayacak ya da malzemeden çalacak. Mühendisler denetim başındaysa malzemeden çalamayacak, işçiden çalacak. Bu garanti. Ondan sonra telefonları açmayacak. Başka bir telefondan onu arayacaksın. Bu sefer açınca mecbur konuşmuş olacak.
İşte kaynanam doğum yaptı. Görümcem kocaya kaçtı. Darbe oldu, ihtilal oldu, elektrik kesildi. Bankaya borcumuz vardı, orada paramız blok oldu. İşte ben en kısa zamanda size döneceğim falan filan. Yandı bitti, gül oldu. Sonra bir daha aradığın zaman hiç ulaşılmıyor. Telefonu değiştirdi. Ne olacak ki? 30 lira verdim mi telefon değişiyor. Sahtekarlık ucuz yani. Ondan sonra kaldıracaksın telefonu. Yakaladığın zaman ona hakaret edeceksin. O dinliyor biliyor musun? Hiç sesini çıkarmıyor. Bizim teşkilat böyle işte. Ya sağda solda paralarımı toparlasam bayağı para var. Neyse <clears throat> vermesinler daha iyi. Çünkü o alın teri bir Müslümanın 60 senelik orucundan daha değerli yani. 60 sene oruç tutsan bir müminin alın terinin parasını vermediğin zaman o yandı. Yandı hem de ne yandı? Ana! Ana! Öbür tarafta tekme pilavı yumruk komposta yiyecek. O münkerle nekir melek alacak elinden şeyi. Haydar hak yemezi. Anam! Anam! Bu dünyada hata yaparsın, kaçarsın. Suçlu bile olsan seni jandarma polis yakalıyor. Sana zarar vermiyor. Seni getiriyor, hakimin, savcının karşısına çıkarıyor. Hakim, savcı kanunlar çerçevesinde seni cezalandırıyor, cezaevine atıyor ve 3 öğün ekmek veriyor sana. Bu dünyada sıyırma şansın var. Kafayı da sıyırabilirsin, suçlardan da sıyırabilirsin. Ama kabire girdiğin zaman hiçbir taraftan sıyırma şansın yok. Hele hele kul hakkı varsa. Anne! Gitti ömrümün yarısı, yandı ha yandı, yandı ha yandı. Cenab-ı Allah bize yaşantımızın, yani ömürlerimizin ve ölümlerimizin hayırlısını nasip etsin. Güzel bir pazar tatili dileğimle, saygılarımla kolay gelsin.